Merhaba arkadaşlar, 15. bölümden devam ediyoruz. Önceki bölümde 3. hikayenin sırrını çözmüştük. 3. hikayedeki Tianming'in kullandığı çok sofistike bir metafor sistemi var demiştik. O metafor sistemi de 3 tane sac ayağı yüzeyde var demiştik. Bu 3 sac ayağı nelerdi? Prenses Kayığı, Hershingenmosiken Sabunu ve Oburlar Denizi. Bu neyi anlatıyordu bize? Sabunda hızla giden kağıt bir kayık metaforu vardı. Burada asıl büyük sembol buydu. Ve bu daha derinlerde başka bir metaforla ilişkiliydi. O ikinci daha derinlere gömülü olan metafor da iki boyutlu bir metafordu. O da neydi? Bu eğrilik, kar dalgası kağıdının eğri rulo olması birincisi. İkincisi de o kar dalgası kağıdının ütülenmesi. Şimdi bütün bunları bir arada düşündüğümüzde ne çıkıyor ortaya? Uzay boşluğunda hızla giden, ışık hızında giden gemilerin sırrını açıklıyor aslında burada Tianming, değil mi? Yani nasıl böyle sabun köpüklerinin arasında kağıt bir kayık çok hızla gider momentumla. Bu şekilde sizin de ışık hızına çıkan ve ışık hızında gidebilen gemiler yapmanız lazım. Trisolaris bunu başardı. Trisolaris peki bunu nasıl başardı? Bunun da metaforunu çok derinlere gömmüş Tianming. Nasıl diyor bunu? İşte bu rulo kağıdıyla anlatıyor. Katlanmış sonra ütüleniyor. Bu katlanmış kısmı eğrilik sistemi. Eğrilik sistemiyle geminin, yıldız gemisinin önünde o uzay mekanı, daha doğrusu space time'ı, uzay zamanı büken, uzay zaman bir kumaşsa eğer, o boşluğu büken, bükülen bir kumaş, eğriltilen bir kumaş olarak düşüneceğiz. Ve bu geminin önünü şey yapacak, kaydıracak. Geminin önünde bir çekime yol açacak. Geminin arkası ise düzleşecek, düzleştirilecek. Yani orada bir itici kuvvet olacak gemiye. Bütün bu mekanizma Curvature Propulsion sistemi. Yani ve Trisolaris bu sistemi kullanıyor. Yani eğriliğin itici gücüyle hareket ettirme sistemi. Bu çok özel bir sistem. Çok insanlığın bunu belki yüzlerce yıldır ancak keşfedebileceği bir sistem ama Tianming bunu fısıldıyor. Bakın diyor ki sizin çok önemli bir şekilde ışık hızında çıkabilen ve ışık hızında gidebilen gemiler yapmanız lazım. Bu gemilerle de güneş sisteminden kaçmanız lazım. Çok net bir mesaj veriyor. Burada aynı zamanda diyor ki kozmik güvenlik mesajıyla da bunun bir ilişkisi var. Yani ışık hızına çıkabilen gemiler ve ışık hızında gidebilen gemilerle kozmik güvenlik mesajı vermenin bir ilişkisi de var. Ama insanlar bu ilişkiyi henüz okuyamıyorlar. Şimdi bu Tianming'in 3. hikayesinin sırrı bu şekilde ortaya çıkmış oldu.
Sonra acaba diyorlar diğer hikayelerdeki sırlar neler? Bunları bu şekilde katmanlı metaforlarla inceleyebilir miyiz? Şemsiyeden başlıyorlar. Şemsiye acaba neyi temsil ediyor? Şemsiyeyi getiriyorlar, aynısından yaptırıyorlar, inceliyorlar o safonsuz odada. Ve orada şemsiyeyi döndürüyorlar, hızlı döndürüyorlar, yavaş döndürüyorlar. Sonra akıllarına şu geliyor. Bu merkez kaç yönlendiricisi diye bir şey var. Centrifugal Governor. Buhar makinelerinde 18. yüzyılda kullanılan bir sistem. Buhar makinesinin hızını ayarlamak için kullanılan bir sistem. Aa diyorlar ki bu şemsiyenin sistemi aynı bu. Yani çok hızlı dönünce merkez kaç kuvvetinden dolayı silindire az sıvı giriyor. Az sıvı girince motorun hızı azalıyor. Bu şekilde makinelerin hızı yavaşlatılmış oluyor. Merkez kaç kuvvetinden dolayı. Çok yavaş dönerse çok sıvı girdiği için motorun hızı artıyor. Bu şekilde hız arttırılmış oluyor. Arkadaşlar böyle bir prensiple çalışan bir buhar makinesinin hızını bu şekilde, ama burada önemli olan şey ne? Merkez kaç kuvveti. Bakın bu burada şemsiyenin işaret ettiği şey bu. Birinci sembol bu. İkinci sembole geçiyorlar. İkinci üçlü sacaya olacak ya. İkinci sacaya acaba ne? Prens Derinsu olabilir mi diyorlar. Hakikaten de Prens Derinsu olabilir. Çünkü burada hangi perspektiften bakarsan bak Prens Derinsu'nun perspektife şeyi yoktu ya. Hangi perspektife karşı meydan okuyordu hatırlarsanız. Dev gibi gözüküyordu Prens Derinsu. Dolayısıyla hangi perspektiften bakarsan bak değişmeyen fiziksel bir şey arıyorlar. Bu nedir? Işık hızı. Ha, tamam. Merkez kaç kuvveti şemsiyeden gelen, sonra ışık hızı hiçbir şekilde azalmıyor. Yani ne kadar mesafe gidersen git o hız aynı hızda gidiyor yani. Sonra üçüncü sac ayağı ne olabilir? Bu köpükler meselesi. Herşingen Mosiken sabununun köpükleri. Hatırlarsanız bunlar nasıl toplanıyor diye anlatıyordu kaptan. Uzun yelken diyordu ki çok hızlı atlara bineceksin. Aynı atla aynı hızda o köpüklerin hızında giden atlara bindiğiniz zaman en hızlı giden atlarda sizin göreceli hızınız da onlara ulaştığı için ancak o zaman bu köpükleri görebilirsiniz, bu köpüklere ulaşabilirsiniz. Göreceli hızınız onlara ulaşmalı diyor. Ve bu köpükler diyor acayip ağırlığı hiç yok. Çok aşırı hafif. Burada neye işaret ediyor? Tabii ki ışığa, ışık hızına işaret ediyor. Işık hızına erişeceksiniz. Işık hızına eriştiğiniz zaman köpüğü ele geçirmek, köpüğü toplamak demek. Bu da ışık hızını düşürmek demek. Şimdi dolayısıyla güneş sisteminde acaba ışık hızını mı düşürmemiz gerekiyor bizim? Kozmik güvenlik mesajı bu olabilir mi? Bunu düşünmeye başlıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar bakın üç tane şey yerine oturdu. Şemsiye, merkez kaç kuvveti, derin su, değişmeyen bir perspektif yani ışık hızı.
Normalde değişmez yani. Bir de köpük ağacı. O köpük ağacında imkansız olan köpükleri tutabiliyorsun. Göreceli hızını maksimuma, ışık hızına ulaştığın zaman, ışık hızına ulaştırdığın zaman, göreceli hızını o köpüklerin hızına ulaştırdığın zaman o köpüğü etki altına alabiliyorsun. O köpüğü yakalayabiliyorsun. Yani ışık hızını kontrol edebiliyorsun. Işık hızının hızını düşürmek mümkün olabiliyor demek ki. Şimdi buradan bu üçlü sacaya çok önemli bir ışık hızıyla ilgili çok önemli bir şey veriyor. Mesaj veriyor arkadaşlar. Sonra bunun derinlerdeki katmanı ne acaba diye bakıyorlar, düşünüyorlar. Bu olsa olsa diyorlar ki Hershingenmosiken olabilir. Hershingenmosiken üzerine linguistler daha derin bir araştırma kuruyorlar. Bir dil grubu kuruyorlar. Bu linguistlerden bir tanesinin kız arkadaşı İskandinav. Sabahleyin diyor ki kadın, bütün gece diyor Helsegen ve Mosken'i sayıkladın diyor. Ne? Diyor. Ben Hersingen Mosken dedim diyor. Beraber söylüyorsun ama yanlış söylüyorsun aynı zamanda diyor. Bunlar diyor Helsegen'le Mosken kız arkadaşı. Aa, bunlar ne diyor? Eski isimler artık kullanılmıyor ama diyor Helsegen bir dağ diyor. Deniz kenarında bir dağ Norveç'te. Benim memleketimde. Mosken de küçük bir ada. Hatta ona en yakın ada. O benim çocukluğum diyor oraları yakın geçti. Helsegen'deki dağdan Mosken'e bakıp görebiliyorsun. Orada en yakın gördüğün küçük ada o diyor yani. Bu nerede diyor bu? Lofoten takım adalarında. Hadi hemen o zaman oraya gidelim. Hemen oraya gidiyorlar ekip halinde. Kuzey Kutbu'na yakın, buzullara yakın Lofoten takım adalarına gidiyorlar arkadaşlar. Burada hakikaten eski ismiymiş. Bu isimler artık kullanılmıyormuş. Helsegen Dağı'nı buluyorlar ve onun en yakınında olan Mosken Adası'nı buluyorlar. Buralar buzullara aşırı yakın, aşırı fazla akıntılar var. Kimseler yaşamıyor. Mosken'de tek bir insan yaşıyor. O da James diye bir balıkçı. Balıkçılık yapıyor. O bir deniz feneri kurmuş oraya. Acaba diyorlar burasıyla ilgili ne özellik var? Deniz fenerinde mi bu tılsım? James'le konuşuyorlar. Buranın diyor hiçbir özelliği yok. Deniz fenerini ben kurdum. Sadece buraya izin verdiler çünkü diyor. Oralarda bakınıyorlar, araştırıyorlar. Sizin kayığınıza gidebilir miyiz? Gidiyorlar ekip olarak kayığa. Çıkabilir miyiz? İnceleyebilir miyiz burayı? Çıkamayız diyor. Bugün çok fazla dalga var diyor. Deniz tutar diyor. Neden diyor bu kadar fazla dalga var? Çünkü bugün diyor girdap var diyor. Her kayığı, gemiyi, her şeyi yutar diyor. Aa, hani bu oranın bir özelliği yoktu diyorlar. Yani her gemici bunu bilir, her denizci bunu bilir ama diyor yani bu zaten çocukluğumuzdan beri bildiğimiz, söylemeye gerek duymadım diyor. Tamam, bu girdap çok önemli diyorlar. Bu girdabı bizim görmemiz lazım. Senin kayığınla yaklaşabilir miyiz? Yaklaşıyorlar.
Ona işte vakti için parasını ödüyorlar. Kayığıyla tura çıkıyorlar. Girdaba yaklaşıyorlar. Sonra Chang'in yolda düşünüyor. Tianming burayı nasıl öğrendi acaba? Yani sofonlar vasıtasıyla mı öğrendi? Sonra aklına şu geliyor. Edgar Allan Poe'nun bir, onu okumayı sever Tianming. Edgar Allan Poe'nun bir hikayesi var. Girdaba Giriş diye. Mosken'de geçiyor. Ha, oradan diyor işareti yolladı. Mosken adasını biliyor. Girdaba Giriş diye de hikayesi var Edgar Allan Poe'da. Oraya demek ki o mesajı gizlemiş yani. O şekilde gizlemiş. Şimdi bakın diyor, bu çizgiyi geçerseniz diyor o zaman girdabı görürsünüz diyor. Geçelim hadi o zaman diyorlar. Geçemeyiz diyor. O zaman geri dönemeyiz. Kara delik gibi yutuluruz diyor yani. Ha tamam. Bizim de zaten diyorlar böyle bir deneyime ihtiyacımız var. Biz geçelim burayı diyor. Kayık diyor tam içine düşmeden, bu kara deliğin girdabın içine düşmeden kaç dakika yuvarlak halinde döner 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 içine kapılana kadar ne kadar geçer diyor. 45 dakika falan geçer diyor James. Maksimum bir saat diyor. Tamam o zaman diyor helikopter çağırıyoruz. Helikopter çağırıyorlar ve o kayıkla hakikaten ilerliyorlar. Senin ama diyor kayığı mahvolur, biz de tam helikopter bizi son anda diyor kurtaracak, merak etme yani. Kayığım parçalanacak ama diyor. Biz sana kayığının parasını öderiz diyorlar. Girelim. O aşılmaz noktanın ilerisine gidiyorlar. O girdabın içine giriyorlar arkadaşlar. O girdabın içerisinde 40-45 dakika böyle kayık son hız gitgide daha hızlanarak dönmeye başlıyor. Girdaba düşüyorlar. Oradan çıkmanın bir yolu yok mu diyorlar. Bütün gayretle motoru maksimum kuvvetle yok. Oradan artık hakikaten kara delik gibi asla çıkamıyorsun yani. Ancak şöyle bir şey de oluyor. Merkez kaç kuvvetini hissediyorlar. Yukarıya bakamıyorlar. Mideleri bulanıyor. Yedikleri yemekleri kusuyorlar falan. Sonra Chang'in şunu düşünüyor. Aslında diyor 100 milyar yıldızın olduğu 250 milyon yılda bir kez döngüsünü tamamlayan bir galaksi diyor bizim galaksimiz. Samanyolu galaksisinin içerisinde işte 100 milyar yıldız var. Bunlar da 250 milyon yılda bir kez dönüyorlar evrendeki döngülerine. Ve bu dünya diyor bu dev girdapta sadece bir toz zerresi yani diye düşünüyor. Sonra kayığın, o helikopter onları kurtarıyor son anda. Kayığın parçalanma şeyini duyuyorlar. Seslerini duyuyorlar. Ve orada şeyi yaşıyorlar. Hani böyle Eye of the Storm derler ya, fırtınanın merkezinde sen aslında şey olursun. Böyle hareketsiz kalırsın.
Yani mesela ışık hızındaki geminin içerisinde nasıl hareketi hissetmezsin? Orada da o sakinliği aslında bir yerde hissediyorlar. Göreceli hızı hissediyorlar. Merkez kaç kuvvetini hissediyorlar. Kara deliği hissediyorlar. Yani bu da bir kara delik gibi. Dolayısıyla acaba diyorlar, Sofon odasına geri dönüyorlar buradan, bu deneyimden. Acaba ışık hızını düşürmekle kara deliğin ilişkisi ne? Bunu araştırmamız lazım. Yani kara deliklerin kozmik güvenlik mesajıyla ilişkisi ne? Bunun üzerine düşünmemiz lazım. Bu Hershingen Mosiken de bize bunu anlatıyor. Diğer üçlü metafor da bize bunu anlatıyor. Hershingen Mosiken onu oradaki o şey girdap, Hershingen Mosiken'deki girdap o kara deliği temsil ediyor. Ve ışık hızı ile kara deliği birbirine bağladığı için bu metafor, yani üstteki üçlü sacaya hatırlarsanız ışık hızını temsil ediyordu. Nelerdi bu üçlü sacaya? Şemsiye, merkez kaç kuvveti ne temsil ediyordu? Derin su perspektif, değişmeyen perspektif ışığı temsil ediyor, ışığın hızını. Köpük ağacı, işte göreceli hız, bütün bunlar ışık hızını kontrol edebilmek, ışık hızını orada nasıl köpükleri yakalamak, ışık hızını düşürmekten bahsediyor. Yani bu birinci şey, katman. İkinci, daha derinlerdeki katman Hershingen Mosiken ise kara deliği temsil ediyor. Girdap demek, o girdabı yaşadıkları için ha kara delik. Demek ki kara delikle ışık hızının hızını düşürmek arasında bir ilişki var. Bunu araştırmaya başlıyorlar dolayısıyla arkadaşlar. Acaba ışık hızının hızını onda bir düşürsek ne oluyor? O zaman saniyede 30.000 kilometre oluyor. %1 düşürsek o zaman saniyede 3000 kilometre oluyor. Binde bir düşürsek saniyede 300 kilometre oluyor. Buldum diyor Chang'in. Güneş sisteminin kozmik hızına düşürmeliyiz diyor. Güneş sisteminin kozmik hızı olan saniyede 16.7 kilometre. Yani güneş sistemi evrende hareket ediyor ya, dairesel şekilde güneş sistemi toptan galaksinin içerisinde, Samanyolu'nun içerisinde. O saniyede hareket etme, güneş sisteminin hareket etme hızı 16.7 kilometre arkadaşlar saniyede. Dolayısıyla güneş sisteminde eğer biz ışığın hızını saniyede 16.7 kilometreye indirirsek o zaman ışık dahi güneşten kaçamaz. Güneşin çekiminden kaçamaz. Güneş sisteminden ışık dahi kaçamaz.
Eğer ışık dahi güneş sisteminden kaçamazsa arkadaşlar o zaman ne olur? Koskoca güneş sistemi bir kara deliğe dönüşür. Bakın, Eureka diyorlar. Bulduk mesajı yani. Bu Tianming'in masallarında ikinci masalının çözülmesi demek. Yani Tianming'in üçüncü masalı zaten çözülmüştü. Dün anlatmıştım nasıl çözüldüğünü. İkinci masalı da bu şekilde çözülüyor. Tianming'in ikinci masalının sırrı da bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani diyorlar ki ışığın hızını biz saniyede 16.7 kilometreye düşürmeliyiz güneş sistemi boyunca. O zaman bunu başarabilirsek o zaman hiçbir şey ışığın hızını aşamayacağı için hiçbir uzay gemisi güneş sisteminden dışarıya diyorlar ha çıkamaz. Hiçbir uzay gemisi ışık hızına çıksa bile eğer bunu yaparsak güneş sisteminden dışarıya çıkamaz. Dolayısıyla güneş sistemi evrenin geri kalanından tamamen fiziksel olarak ayrılmış olur. Bu da kozmik güvenlik mesajıdır. Ha, bakın inanılmaz bir şey öğrendik burada arkadaşlar. Bu da diyor gerçekten kozmik güvenlik mesajı olur yani. Burada mesele şu, Schwarzschild çapı koskoca bir güneş sistemi olacak. Yani güneş sisteminin topunu biz öyle bir bu büyük güneş sisteminin hepsinde ışık hızını saniyede 16.7 kilometreyi aşmayacak şekilde yeniden ışık hızını bu seviyeye düşürmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu? Bu tabii ki imkansız bir problem ama en azından nasıl yapılacağını öğrendik yani. Bunu eğer yapabilirsek o zaman bu gerçekten kozmik güvenlik mesajı olur mu? Evet olur. Neden? Çünkü eğer teknolojide ileri değillerse diğer medeniyetler zaten bizi göremezler. Güneş sistemi toptan görünmez olur. Işık bile çıkamıyor düşünün güneş sisteminden. Eğer çok ilerilerse görecekleri şey kara delik olur. Koskoca güneş sistemi bir kara deliğe dönüşür. O zaman oradan da bize tehlike gelmez diye düşünürler. Çünkü koskoca bir kara delik yani güneş sistemi. Dolayısıyla bu kara delikten bize bir şey gelmez. Zaten kara deliğe giren çıkamıyor. Kara delikten dışarıya bir şey çıkması mümkün değil. Dolayısıyla hiçbir buradan yıldız gemisi falan dışarıya çıkamayacağı için bizim için güvenli bir yer burası diye düşünürler. Tehdit etmeye uğraşmazlar. Diyelim tehdit ettiler. Zaten kara deliğe düşer gibi bir şey oluyor tehdit ettiklerinde. Yani diyelim fotoid yolladılar. Fotoid gelse bile, saldırsa bile güneşe son hız, güneş sisteminin duvarına geldiği anda kinetik enerjiye dönüşecek öndeki kısmı. Daha doğrusu şöyle, öndeki kısmının kinetik enerjisi kitleye dönüşecek. Kitleye dönüştüğü zaman sondaki kısmı ilk kısma çarpacak. Dolayısıyla kendi kendini yok edecek fotoid. Yani güneş sistemine giremeden kendi kendini yok edecek fotoid. Aynı şey dropletler için de geçerli. Droplet da parçalanacak. Yani ne kadar yüksek teknolojide bir cisim olursa olsun, ne kadar hızlı giderse gitsin, isterse ışık hızında gitsin, bu duvarları aşamayacak. Aşılamayacak bir duvar örgülemiş olacağız. Ama bütün güneş sistemi bir kara deliğe dönüşecek. Bu şu demek, güneş sisteminin içerisinde biz mutlu mesut yaşayabiliriz. Hikayeye geri dönelim. Aslında bu oburlar denizi gibi oluyor etrafımız. Yani biz hikayesiz krallık oluyoruz arkadaşlar. Güneş sisteminin topu hepsi bu hikayesiz krallık gibi oluyor. Artık mutlu mesut bu hikayesiz krallıkta yaşayabiliriz. Her günümüz birbirinin aynısı olacak. Evet. Evrenle bağımız kopacak. Bizim evrenimiz artık güneş sistemi olacak ve asla aşılamayacak şekilde kendimizi güneş sistemine hapsetmiş olacağız. Ama bu aynı zamanda mutluluk demek. Çünkü Hershingen Mosiken'den ya da işte dışarıdan masal aleminde gelenleri engelliyordu ya bu köpek balıkları. Yani bu sistemde koskoca güneş sistemi kara deliğe dönüştüğü için ve bu aşılamayacağı için bu duvarlar biz sonsuza kadar güneş sisteminin içerisinde yaşayabiliriz. Kozmik olarak da güvenli bir yerde oluruz. Bakın böyle bir çözüm var. Hakikaten bu yapılabilir yani. Ama bu nasıl yapılacak? Bunun mühendislik problemi olarak ele alınması gerekiyor. Ama bu arkadaşlar çok önemli bir veri oluyor yani. Bu demek ki bu ikinci hikayenin sırrı da bu arkadaşlar. Yani böyle bir evrende, yani güneş sisteminin evren olduğu, güneş sisteminde ışık hızının saniyede 16.7 kilometreye düşürüldüğü bir evrende yaşamak acaba nasıl olur? Bunu hayal etmeye başlıyorlar. Bir kere çok düşük teknolojiyle yaşamak gerekiyor. Çünkü bilgisayarların hızı, kuantum bilgisayarların hızı falan çok düşük olmak zorunda. Teknolojinin hızı da düşecek. Aynı zamanda aşılamaz engeller olacak. Bizi kainattan ayıracak, evrenden ayıracak bu engeller. Ama mutlu mesut yaşayabileceğiz içinde. Bu adeta kendimizi bu çemberin içerisinde hapsetmiş olacağız. Aynen hikayesiz krallık gibi. Biz de hikayesiz krallık gibi evrenden kendimizi tamamen soyutlamış olacağız. Ve burada sonsuza kadar mutlu mesut yaşayabiliriz. Kendi güneş sistemi içerimizde arkadaşlar. Bu sır da bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın, ikinci hikayenin sırrı bu koskoca güneş sistemini bir kara deliğe çevirmek. Bu tabii koskoca güneş sistemi diyorum, 50 astronomik ünite demek. Yani 7,5 milyar kilometre çapında bunu başarmamız lazım. 7,5 milyar kilometre çapında güneş sisteminin tamamında ışığın hızını nasıl düşürürüz?
Eğer bunu yaparsak kozmik güvenlik mesajı olacak. Bu aşılamaz bir duvar olacak. Fotoid, droplet hiçbir şey gelemez artık yani. Bizi etkileyemez. Dolayısıyla mutlu mesut yaşar gideriz. Bu arkadaşlar Tianming'in ikinci hikayesinin sırrı da bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Bütün semboller şüphesiz, şeksiz şekilde buna işaret ediyor. Ve bunlar katman katman içine yerleştirilmiş. Ve bu çok açık, net bir mesaj arkadaşlar. Aynı şekilde üçüncü hikaye de çok güzel çözülüyor. Üçüncü hikayede de ne vardı? Işık hızına giden yıldız gemilerini nasıl yapar insanlık? Bunu anlatıyordu Tianming, değil mi? İşte bu eğrilik sistemi, propulsion, curvature propulsion dediğimiz, yani bu işte geminin önünü eğriltmemiz lazım, arkasını düzleştirmemiz lazım vesaire. Nasıl yapılacağı o da belli yani. Dolayısıyla güneş sisteminden kaçışın şeyi de belli. Güneş sisteminden kaçışın formülü de belli. Arkadaşlar bakın burada çok önemli iki hikaye var. İki hikayenin de sırrı çözüldü. Bakın bu çok önemli. Çok önemli bir şey çıktı burada yani. Bir tanesi hikayelerin diyor ki güneş sisteminden son hız kaçın, ışık hızında giden, ışık hızına çıkabilen gemiler yapın ve bir an önce kaçın. Birinci mesaj bu. İkinci mesaj çözülen koskoca güneş sistemini bir kara deliğe çevirin. Ve ışık hızını bu güneş sisteminin içerisine düşürün. Ha, aslında buradan şöyle bir şey çıkıyor. Bakın iki tane yol var demek ki. Bu şeyden kurtulmanın yolu, bu beladan. Bir, ya kaçacaksın güneş sisteminden, ışık hızıyla kaçarsan kurtuldun. Artık güneş sistemine ne olursa olsun sen evrene yayıldın. Galaksinin içinde istediğin yere, başka yıldızlara yerleş yani. Bu birinci yol arkadaşlar. İkinci yol, güneş sistemini görünmez hale getirmek. Bu şekilde kara delik haline getirmek. Böylece burada sonsuza kadar da içinde mutlu mesut yaşayabilirsin. Bakın. Yani işte bu obur balıklar denizi gibi etrafına bir şey kurmuş oluyorsun. Kendini soyutlamış oluyorsun etraftan. Bakın bu da ikinci seçenek diyor. Aslında Tianming insanlığın önündeki iki seçeneği de açık ve net şekilde gözün içine soka soka arkadaşlar çok net bir şekilde vermiş oluyor. Bu iki çözüm var. Hatta ve hatta şöyle bir şey bile yapılabilir. Diyelim ben dünyada yaşayacağım ya da güneş sisteminde yaşayacağım ömür boyu, sonsuza kadar yaşamak istiyorum diyenler bu şey yapılabilir. Cosmic seal yapılabilir. Kara deliğe dönüşebilir. Güneş sisteminin içinde mutlu mesut yaşayabilirler. Bunlar sonsuza kadar dilerlerse. İnsanlığın diyelim bir kısmı, yarısı belki bunu seçecek. İnsanlığın belki az bir kısmı da Aslında insanlığın yarısı değil, insanlığın çok büyük çoğunluğu muhtemelen bunu seçer yani. İnsanlığın %90'ı belki bunu seçer yani. Çünkü güvenli yani. Sonsuza kadar huzurlu, mutlu yaşayabilirsin burada. İnsanlığın muhtemelen, tahmin ediyorum, böyle bir referandum olsa, isteyen istediğini seçebilse %90'ı bunu seçer yani. Ve gerçekten güvenli olur yani. %10'u ise ben der burada kalmak istemiyorum. Güneş sistemine asla dönmek de istemiyorum. Ben yıldızlara gitmek istiyorum. Farklı yıldızları keşfetmek istiyorum. Yıldız gemileriyle evrene yayılmak istiyorum. Galaksiye yayılmak istiyorum. Bunu diyecek de macera perest, fetih ruhlu neyse işte böyle insanlar da var tabii ki, macera dolu. Onlar da işte ışık hızıyla gemiler, yıldız gemilerine atlayıp evrene yayılacaklar. Çözüm bu arkadaşlar. Yani bu either or meselesi. Evet ama ikisi de iki çözüm var aslında. Bu iki çözümü birden yapabilir aslında insanlık. İsteyen istediği çözüme gider. Yani kalmak isteyenler sonsuza kadar orada kalacak. Yani karar vereceksin. Gitmek isteyenler de bir daha güneş sistemine dönemeyecekler. Böyle bir teorik olarak en azından böyle bir ikili bir çözüm sistemi var arkadaşlar. Ve bu iki hikaye de bu ikisine işaret ediyor. Ancak üçüncü hikayenin sırrı çözülemiyor. Yani üçüncü, yani daha doğrusu birinci hikayenin. Bu ikinci ve üçüncü, ikinci ve üçüncü hikayeleri çözdük arkadaşlar, değil mi? Semboller ikinci ve üçüncü hikayelerden çıktığı için ikinci ve üçüncü kısımları çözdük. Birinci hikaye çözülemedi. Birinci hikaye neydi arkadaşlar? İğne göz. İğne gözün insanların resmini yapması. Ha, boyutlar meselesi. Bu nasıl çözülecek? Bunu işte çözemiyorlar bir türlü. Yani bu acaba iğne gözün tabloları neyi temsil ediyor? Her şey çözülüyor, bu çözülemiyor işte. Birinci hikayeyi bir türlü çözemiyorlar gerizekalılar. Bütün aslında üç hikayenin temeli de bu. Yani bu hikayeyi niye anlatıyor Tianming? Bir akıl etseniz yani. Niye bu hikayeyle başlıyor? Niye her şeyin temelinde bu hikaye var? Bu çok acımasız ama yüksek sanatlı bir teknolojiye işaret ediyor değil mi arkadaşlar? Bakın insanın tuvale dökülüp resimlere sonsuza kadar hapsedilmesi insanların. Bu ne demek? Bu çok önemli. İnsanlık bunu ne kadar ciddi bir tehdit olduğunu algılayamıyor ne yazık ki. Bunun ne anlama geldiğini de bilmiyor. Halbuki Tianming burada bas bas bağırıyor. Diyor ki sizi diyor resimlere hapsedecekler. Dikkat etmezseniz bakın en büyük tehdit geliyor.
En büyük tehdit fotoid tehdidi değil. Bütün insanlık fotoide odaklanıyor. Yani nasıl Trisolaris'in yıldızı oldu? Biz de ne yaparız? İşte gaz gezegenlerinin arkasına kurnazca, değil mi? 50 tane uzay şehri kurarız, sığınak projesi, değil mi? Bütün hepsi sığınak projesine odaklandı insanlığı. Halbuki bu çok büyük bir aptallık aslında. Neden? Yani aptallık değil de hikayelerde sığınakla ilgili bir şeyden bahsetmiyor. Şemsiyenin sığınakla ilgisi yok. Yani Tianming hiçbir şekilde sığınak projesine işaret etmiyor. Sığınaklar yapın falan demiyor. Gaz gezegenlerin gidin de orasında bir sürü işte gölgesinde, gaz gezegenlerin gölgesinde 50 tane uzay şehri yapın falan demiyor yani. İnsanlar bunu buluyor. Ama hikayelere dayalı bir gelişme değil bu. Ne yazık ki insanlık tarihinin gidişatında bu size bahsettiğim iki yol seçilmiyor da sığınak projesi seçiliyor. Ve bu büyük talihsizlik. Çünkü sığınak projesi sadece ve sadece fotoid saldırısına karşı geçerli. Fotoid saldırısı gelmezse, başka bir saldırı gelirse arkadaşlar, başka bir saldırıdan bahsediyoruz. İşte iğne gözün saldırısını düşünün yani. İğne gözün saldırısı gibi bir saldırı gelirse, yani onu yanisini söyleyeceğiz zaten önümüzdeki bölümlerde nasıl olacağını. Böyle bir saldırıda insanlığın hiçbir şansı yok bu şeyde, sığınak projesinde. Ama gafil insanlar bunun farkında değiller. Bunun farkında olabilecek firasetleri, basiretleri yok. Bütün insanlık deli gibi bu sığınakları kurmaya çalışıyor. Sığınak şehirlerini kurmaya çalışıyor. Halbuki düşman geldiği zaman sığınak falan bırakmayacak arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Hoşça kalın.